Ben de özellikle e, Sayın Faruk Yaman'a çok teşekkür etmek istiyorum. Kendisinin verdiği emekler ki daha önceki resim sergileri falan her zaman sahip olduğu arşivi gazete boyutunda, resim boyutunda biliyoruz. Her zaman da takdir ediyoruz. Biz de kesinlikle bu süreçlerde e, bize sağlamış olduğu bu değerli imkanlardan dolayı teşekkür ediyoruz. Tabii ki Üniversitemiz Güzel Sanatlar Fakültesi'nde de biz uygun bir şekilde bunları süreçte e, sergilemeye gayret edeceğiz. Ben tekrardan bütün katılımcılara hoş geldiniz demek istiyorum. Umarım keyifli, güzel bir zaman geçireceğimiz zaman dilimi yaşamış oluruz. Tekrardan hayırlı olsun.
Bu sergimizin hayırlı olmasını diliyorum. Faruk Bey'e teşekkür ediyorum. Gerçekten tebrik ediyorum. Bir emek ister, bir yürek ister. Bu koleksiyonu bir araya getirmek, kendisi de biraz önce söyledi, bir ömür diyor. Gerçekten de buna bir sabır gerektirir. Ama hanımefendiye de teşekkür ediyorum. Herhalde hanımefendi de destek vermemiş olsa Faruk abi bu kadar da başarılı olamaz. Ben geçenlerde kendisini ziyaret ettiğimde kitap koleksiyonuna da baktım. Mükemmel bir kitap koleksiyonu da var. Ben şunu söylüyorum, diyorum ki Kayseri'nin kurumsal hafızası Faruk Bey diyorum. Kendisine emeklerinden ve yüreklerinden dolayı teşekkür ediyorum. Başarılar diliyorum. İnşallah aile olarak da çocuklarımız da onları devamını getirtirler.
İnşallah.
Yani hayırlı olsun diyorum.
Çok teşekkür ederim. Klasik bir Faruk Yaman sergisi, sergisindesiniz. Nedir o? Gerçek, birebir ürünlerin tamamı burada. Kes, kopyala, yapıştır yok. İnternetten indirme yok. Burada plakların fotoğrafları var. Üzerinde numara var. O numarayı söyleyeceksiniz. Karşı tarafta gerçekleri var. Taş plaklar gramofonda, kırk beşlikler pick-up'larda çalıp dinlenecek.
Peki hayırlı uğurlu olsun o zaman.
Hayırlı uğurlu olsun.
Sağ olun.
Plaklar var. kırk beşlik Kayseri plakları ben kendi açımda ikiye ayırdım. Bir, türküler ve şarkılar olarak bin dokuz yüz yetmişlerde sizler çok iyi bilirsiniz. Atakan plak diye bir plak çıkıyor, Ercanlar plak diye. Komedi şarkı, Kayseri şarkıları çıkarıyorlar. Gelin kaynana. Kendi böyle bir mizahları hale getirerek bu konuda da kendileri bilgi vermeye geliştirmişler. Kendilerine teşekkür ederim. Bağda dinlenecek bu iş. Böyle salonda değil.
Kendi hediyesi. Yani bu bana kalırsa Kayseri tarihi için çok önemli.
Ha, yüreğini açmışsın.
Çok sağ olun.
Allah emeklerini
Siz de yüreğime ortak oldunuz gelerek. Zevk verdiniz, hız verdiniz, moral verdiniz. Zaten insanın fıtratında var bu beğenilmek, beğenmek. Takdir ettiniz, teşekkür ederim.
Bu yazı da çok güzel.